Selamlar, selamlar, günaydınlar, günaydınlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun başlığından anlaşıldığı üzere bugün Zülal kankimin kına, düğün ve benzeri aktivitelerine şahitlik edeceksiniz. Şimdi kızlarla, üniversitedeki arkadaşlarımızla birlikte kahvaltıya geldik. Bugün Zülal kankamın nikahı var. Nikahtan çok bir şey çekebilir miyim bilmiyorum ama kına ve düğünü full time size ileteceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, öpüyorum. Hazır mısın?
Salak salak sırıtıyorum değil mi?
Evet.
Evet, hemen olsun.
Hazır hissediyor musun?
Hissediyorum.
Bugün şu an son bekar kahvaltı mesela.
Ha, evet hazırım. Aa,
Son kez iyi çiğne.
Hazırım, evet çiğneyeceğim.
<laughs>
Son bekar kahvaltı.
Dedik biz o espriyi yaptık.
Ha, <laughs> ben geç kalmışım.
<laughs>
Ben burada buraya ben geç kalmışım.
Kız takımı nikahı. Hadi gidelim.
Only you.
Bu.
Kızımızın güzelliğinden.
Maşallah maşallah. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ufacık bir evet dikişimiz var ya. Çok küçük.
Bir küçük şahit olacağız.
Küçük şahit olup geleceğiz.
Küçük mutluluklarına.
Gelinime gelinime
Maşallah. Güzel mavi şey aldın mı boncuk?
Yemeyen. Bir şeycim, o şeytan gözüymüş biliyor musunuz?
Nazar boncuk.
Nasıl yani?
Ben böyle bir bilgi öğrendim.
Aa, hangi şeyde? Hangi kaynak?
Şeytanın gözü. Hani kem göz denir ya, kin gözmüş, evet.
Kaynak?
Allah'ım bizi utandırmaz inşallah.
Utandırmaz.
Amin. Amin.
Güzel günler yaşatır.
Amin inşallah.
Huzurlu, mutlu.
En kötü günümüz böyle olsun a dostlar.
So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Bak şu çabam gözüksün. Ne kadar destek oldum.
Hep kameradan oynuyorum.
Belli olsun yani. Bak kendime de yapabilirim ama ona yapıyorum.
Burada değil miydi canım?
Şurası Zülal bana attığında çiçeği
Deneyelim. <laughs>
direkt bana geleceksin ve benim olacak.
Konuşmanı yaptın.
Bu sene benim senem olacak.
Allah'ın izniyle. <laughs> Şey, diplomanı bu kadar sıkı sıkıya tutmadın.
Bu sene benim senem olacak ve biz evleneceğiz.
Kimle? Soru işareti.
Hadi bakalım.
Evet, hazırız. Ve Züliko'yu bekliyoruz şu anda.
Nasıl, heyecanlı mısınız kına gecesi için?
Mardinli bir dayı var zaten.
Ben çok heyecanlıyım.
Kime soruyorsun şu an?
Bize.
Buraya.
Sizler de heyecanlı mısınız? Bizler çok heyecanlıyız.
Sizler de hazır heyecanlıysanız abone olmayı unutmayın diyormuşum.
Eller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Merhaba. Anne ayakkabım. Gir gir. Gir o sadece bunlar yıkanacaklar.
Zaten ne kadar yürüdün ki?
Çok az yürüdüm.
Hmm. Gerçekten çok güzel oldu.
Ne güzel.
Çantam da var.
Ben çıkarım.
Fotoğraf çekimlerimiz devam ediyor. Bence çok güzel olmuş Zülal.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Anısı var bir kere.
Evet. Güzel olmuş. Bunlar güzel, evet.
Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurulsun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurulsun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun.
Gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Hayır, şey miydi, video muydu? Bu mu? Bravo bravo. Deli gibi dön. <laughs> De duygu ve düşüncelerini alayım.
Ha şöyle e, parayı veren mi düdüğü çalar?
Yok, hayır.
Yok öyle değil.
<laughs>
Ee, güzel cümleler kuran.
Ha şey e, valla biz bu yerlere kolay gelmedik.
Güzel cümleler kuran düdüğü çalar. Evet. Çok şükür.
Emek verdik. Emeğimizin karşılığı şükür ortada.
Hmm.
E, inşallah gelinimizi buradan alıp ben düğünümüzü yapıp oradan gideceğim.
Hazır mısın peki?
Neye?
Hadi bakalım.
Zülal'i görmeye.
Heyecanlı mısın?
Az gözlerim aradı göremedim.
<laughs> Tamam hadi o zaman bekletmeyelim, buyurunuz.
Evet. Hadi.
Diyorsunuz.
Buyurunuz buyurunuz.
Gelin uzaktan gelmişsin, gelin sen çok yorulmuşsun. Gelin uzaktan gelmişsin, gelin sen çok yorulmuşsun. Sen anandan ayrılmışsın. Gelin hoş geldin.
Yine hastanedeyiz. Düğüne geldiği akşam hastanelik olan. Of, çok Ay gerçekten nasıl böcek? Bir böcek soktu ama ne olacağını ve dedi ki doktoru <laughs> Hediye'yi korkutmak için büyürse, büyürse bacağını kesebiliriz dedi.
Sedyeyle gideceğim galiba, sedyeyle gideceğim. Aa, beni yatıracaklar. Allah.
Hediye sen yatıyorsun.
Gerçekten beni yatır, yatışım verildi.
Evet, orası senin yatıyor dışın. Gerçekten çok komik. Eyvahlar.
Eyvahlarım olsun, köye geldim. Yine beni bir böcek ısırdı yine. Adam ayağa kalkıyor.
Günaydınlar, günaydınlar sevgili dostlarım. Sesim için çok özür dilerim. <laughs> Aşırı sıcak e, ve kınadan çok yorgunuz. İnanılmaz yorgunuz gerçekten. Bugün düğün günü, son gün birazcık duygusalız. Şimdi birkaç tane halletmem gereken iş var. Zülal için <laughs> gelinlikçiye gitmek gibi. Daha sonrasında kuaföre gideceğim. Cem kankimin yanına. Kuaförden sonra da bugün fotoğraf çekimi var. Sonra düğün ve maalesef vedalaşma. İyi seyirler.
Her şekilde biz.
Parlayan Yıldızlar takımı. Şu kızın her anında. Her anda nasıl organizasyon, peri organizasyon olarak.
Peri, evet inşallah sıradaki senin.
Amin canım.
Amin.
Sonra da senin.
Burada da bekleyeceğim seni. Burada da bekleyeceğim.
Tam olarak burada mı?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
İki dudağın arasına
Bir aşığın kaderi bağlı. Vurdu beni kurşuna, iki lafının tek anlamı.
Çıkma! Seni görmesinler.
Öyle olmuyor.
Başak ya.
Eymen gel ablanın.
Boşaltabilir miyim buraya?
Bir alkış daha alalım efendim. Böyle bir gelsin, şöyle bir gelsin. Teşekkürler.
Her şeyi anlasalar.
Kınayı gelecek. Ayağının üstüne vuruşum, sallıyormuşum. Adını duyunca ağlıyormuşum.
Kaymak sen kimin yarisin Allah her yanın oynak. Geçti şekerlenmiş dudakları konyak koymuştu. Aman konyak koymuştu. Üstümüz konyak. Ahmet! Helal olsun. Siz oynamayın, yürüyün yeter. Aman tanrım.
Bir halay isteğimiz var. Bir pasat yapalım. Ondan sonra inşallah kayıtlarımız yavaş yavaş zaten programımızın sonuna doğru geliyoruz. Bir halay yapalım. Ondan sonra...
Konuşmanı yaptın.
Bu sene
Allah'ın izniyle.
Bizim için geri sayıyoruz. Beş,